Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkınca çıldıran çocukları izleyeceğiz. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Eminim aralarında efsanevi çıkaran vardır. Başlayalım.
Daha önce de bir video denemesi yaptım ama olmadı. Dokun dokun. Bum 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 bum. Hadi be!
Tamam.
Hadi be!
Oha.
Hadi be!
Dur dur, sesini kıstım.
Yemin et! Yemin et! Cini çıktı! Cini çıktı! Yuh, cini çıktı! Cini çıktı! Cini çıktı!
Kankanda da varmış dost.
Cini çıktı! Cini çıktı!
Bağırma dostum, bak çok şeysin. Heh, 9. <laughs>
Lütfen Piper olmasın. Hadi. Nita.
Piper'dır. <laughs> Frank.
Frank.
Bul. Ne çıkacak? Efsanevi çıkarsa videoyu bırakırım.
Bakmıyorum karakteri. Daryl. Kim bakmıyorum?
Hadi be.
Bakıyorum. Leon! Leon çıktı! Abi Allah çarpsın Leon çıktı.
Hadi.
Abi efsane.
Ağlayasım geldi gerçekten.
Efsane abi Leon çıktı.
Ben Crow istiyorum. Ne da istemiyorum da fark etmez bana.
5 bilet. Jeton katlayıcı.
Sen de olsun, Spike olsun, efsanevi çıksın.
Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı.
Sanırsın efsanevi çıktı, ikisi de hediye.
Abi Leon çıktı. İnanamıyorum abi.
<laughs> Abi bir de kaç kupasın sen?
Leon çıktı. Efsanevi Leon. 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 Abi Leon çıktı.
2314'tü.
İnanamıyorum. Leon çıktı.
Neyse.
Abi.
Leon kadar ise kafana taş düşsün.
Abi Leon çıktı. Dur bakalım. Dur dur dur.
8. Abi bu nasıl ya?
7 yaptık ve umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atın, beğenmediyseniz dislike atın.
A Poco. Susmanız rica edilir.
İyi günler. Ve şu sandık açılımı da yapalım gidiyorum. Ananı!
Tamam.
Lan!
Tamam. Bu çok bağırmamış.
Ananı sikeyim!
Ya küfür etme lan.
Ananı sikeyim!
Seninkiniz. Tövbe. Lan sus. Lan sus lan. 2,5. <laughs>
Lan şaka bu!
Şaka. Evet şaka. Uyan bakayım, rüya bu. Ana kalmadı. <laughs> Ana kalmadı. Bak küfür etme abi. Abicim küfür etme. Laz gibi uğula, yeter ki küfür etme. <laughs> Neyse. Uuu.
İnşallah çıkar.
13 tane abi senden oradan çıkar. İş çıkmaz.
Hadi lütfen çıksın.
El Primo.
Evet.
<laughs> El Primo.
İşte bu.
El Primo senin.
Surprise, motherfucker. El Primo, Ender Savaşçı.
Oğlum o zaman ne? 3 4. Ender kim lan? Ha şeyde. Rosa.
Arkadaşlar şansımız yerinde değil sanırım. Sadece Ender'le kapatacağız bu videoyu.
Aynen. Kaç? 434 kupada.
Buradan bir tane büyük kutuyla 3 tane savaş kutusu biriktirdim.
Leon'un var daha. Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Aslında daha fazlaydı ama işte dediğim gibi diğer videolarda hani güzel olmayınca gidiyor sandıklar boşa.
Leon'un var daha. 2476 kupada. Efsane gelirse ben sana küfür ederim.
Neyse. Açalım, umarım yeni bir karakter verir. Verirse var ya, burada ağlarım, efsane olur.
Ne vereceksin? Tamam cin. Cin.
Lan!
Abi cin o kadar da güzel değil.
Allah'ım cini verdi.
Ne oluyorsunuz? Abi ben çok şanslıyım.
Yüzüme vurmasan iyiydi.
Allah.
<laughs> Abi alttaki yazılar çok iyi ya.
Yemin ederim çok fena şanslıyım. Ekran görüntüsünü alayım arkadaşlar be. Cin verdi.
Cin verdi.
Tövbe estağfurullah.
Niye tövbe? Ha cin ya. Espri çok kötüydü. <laughs>
20 tane verince 4 tane kutu alıyorsun.
Dur dur.
İyi abi, o kadar da kötü.
Sen büyük oyun girdin. Oo.
Şimdi şu 4 kutuyu da açalım.
Müziğin sesini kısa oğlum ya.
2 bilet daha verdi, güzel. 200 jeton katladı, bu da güzel.
Kulaklık hoparlörün sesinize ısrar ediyorum.
Bir tane daha bilet verdi.
Aynen bir dakika
Bir tane daha. Oha! Leon çıktı! Oha! Şaka yapıyorsun abi. Abi videoda Leon çıktı. Abi şaka yapıyorsun sen. <laughs> Abi bedava sandıktan Leon çıktı lan.
bana ne çıkmasından.
Oğlum.
<laughs> Ağlayacağım.
Oğlum şaka yapıyorsun sen.
Asıl ben ağlayacağım. Mikrofona dayama.
Bir dakika abi, bu gerçek mi lan?
Lan tamam lan tamam. Yok sahte.
Şaka değil değil mi bu?
<laughs> Ben niye buna çıktım ya?
Abi. Abi oha, abi tamam.
Yok tamam de.
Sakin abi.
Yeter lan şaşırma, bu sanki ilk bölüm.
Oğlum. Lan. Şu an var ya o kadar şaşkınım ki.
Şu an şaşkın. Evet çocuk çok şaşkın ya. 150 kupadasın, sana ne çıkacak? Çok merak ediyorum. 150 kupa. Ha Poco. <laughs> Hıyar çıktı. Bir şey demedi. Ama internet falan. <laughs> Ama çok iyi uyarlamış. Tepki loading. Tepki yükleniyor. <laughs> Çok gereksiz bir tepki yapmış be. Yazık.
Oha!
Sen sana ne Leon'u çıkacak?
Abi. Abi ya.
Boku geldi.
Abi.
Zehir.
Durun arkadaşlar.
Evet 3.
Rüzgar'la.
Cin.
Rüzgar'la daha çok Yunus'un işi oluyor. Yunus'la takılıyorlar onlar. Yunus'la kankalar.
Abi diğer ekrana baksana.
Hadi lan oradan.
Hadi.
Evet. Ne?
Korktum reis, ne yapıyorsun sen?
Cin çıktı oğlum.
Cin çıktı lan.
Tek sandıktan az önce.
<laughs>
Canlı yayında mı çıktı?
Aynen. <laughs>
<laughs> Ben korktum ya.
<laughs>
Lan 11 tane videoda sandık açtım, cin çıkmadı, şimdi mi cin çıktı?
Evet. <laughs> Neyse.
Bir kere daha girebileceğim. Gel bakalım.
Ne mi sen abi?
Ver abi. Ver 13.
Gerçekten yine mi sen ya?
Güzel. Bu.
Bak bir tane TikTok videosu vardı bunun hakkında.
Harika. Daryl. Güzel.
Şimdi gösteririm size.
Güzel güzel güzel. Bunların hepsi çok iyi. Aha 4 etkinlik bileti yardırıyor.
Bunda da boş yok. Bunu çok güzel bir anlamlı bir TikTok videosu.
Yardırıyor Supercell.
Bunu yarıda keseceğim.
Yardırıyor. Ver.
Pem. Tamam.
Allah!
Şimdi bunu yarıda kesip size o TikTok videosunu göstereceğim abi.
Estağfurullah.
Şimdi çok anlamlı bir TikTok videosu göreceksiniz şimdi. Gerçekten çok anlamlı ya. Şuraya basalım. Heh. Bak şimdi. Hangisi? Heh, bu. Bakın şimdi. Çok anlamlı. Ya üf, bir git.
Bunda da boş yok. Bunda da boş yok. Bunda da boş yok.
Bir daha izlemek istiyorum.
Bunda da boş yok. Bunda da boş yok.
Tamam. Abi şimdi bunu size soruyorum ya. Gerçekten doğru bir şey yok, var mı? Gerçekten. Neyse bugünlük de bu kadar. Like atmıyorsunuz bakıyorum. Like atın, abone olun. Like, beğenmediyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ama kesinlikle abone olun. Sizi seviyorum. Bay bay.